Buranın manzarası ne güzel oluyormuş akşamları.
Biliyoruz da getiriyoruz kızım.
Hı?
Yani şehrin en güzel manzaralı yerlerini ben bilirim. Güzel manzara Ahmet derler bana camiada.
O ne biçim lakaplar? Tight'la falan mı geziyorsun sen camianda?
Yok, ben manzaralı yerleri biliyorum diye şey ettim.
Ya bozulma hemen ya. Espri yaptım, takılıyorum sana.
Biliyorum takıldığını, ben de esprini şey yapmayayım diye şey ettim.
Oldu canım. Şeker şey. Ahmet kalkalım mı ya? Ben çok üşüdüm. Acıktım da. Hadi gel eve gidelim, bir şeyler yiyelim.
Yok artık. Evde ne yapacağız ya? Ayıptır söylemesi, bugün ateşleme yaptılar Ferideciğim. Evde tıkılı kalmamıza gerek yok. Dışarıda yiyelim işte.
Evde tıkılıyor muyuz biz Ahmet?
Tıkılıyor mu? Tık, tıkınıyoruz. Tıkılmıyoruz. Tıkınıyoruz biz evde. Gezelim dolaşalım işte. Cebimiz para dolu anasını satayım ya. Çıkalım gezelim kızım, evde ne yapacağız?
Ya ben kendi evime mi gitsem? Yarın sabah da iş var, çok geç kalmayayım ben.
Bizim de işimiz var arkadaşım. Yarın gideceğiz, düzeltme çekeceğiz. Gene.
Ahmet hadi, ben çok üşüdüm.
Bir dur, bir dur. Belki Ahmet sana sürprizler sıvazladı. Sıvazladı ne lan?
Fazladı ne lan?
Fikrim neyse zikrim o oldu ya lan. Olaya bak. Ya zikrimin kurmak oldu, gözünü seveyim. Bekle, hazırladım sürpriz hazırladım. Bir bekle bir ya, kirpiğine bandım. Bir beş dakika bekle.
Ahmet ya. İlk bölüm parasını aldın hemen sağ sola mı harcıyorsun? İnanmıyorum sana ya. Şimdi yemekler gelecek, mumlar gelecek, kemancı gelecek değil mi? Ya aldığın ilk bölüm parasını böyle çocukça sağ sola harcama hemen Ahmet.
Bir dur, gözlerinde eridiğim meteor fırtınası çıkacak diye ben buraya geldim. Eğer çıkarsa en güzel buradan izleniyormuş kızım. Çocuk dedi bana ya. Aldığın dedi parayı dedi, bölüm parasını dedi, oraya buraya dedi harcama dedi. Aşk olsun be kızım. Vallahi aşk olsun. Aşk olsun. Koş bayırıma aşk olsun. Gel. Gel bakayım şöyle. Gel bakayım. Hadi.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar